Selamlar, basitYZ kanalına hoş geldiniz. Bugün size harika bir yapay zeka sitesi tanıtacağım. Ayrıca bu siteyle nasıl sınırsız ve tamamen ücretsiz videolar üretebileceğinizi gösteren bir taktik öğreteceğim. Bu sitede uzun filmler veya animasyonlar hazırlayabilir, reklam videoları kurgulayabilir, hatta en güçlü yapay zeka modelleriyle görseller oluşturabilirsiniz. Bitmedi. Fotoğraf ve sesi mükemmel bir şekilde lip sync yapıp kendi avatarınızı oluşturmanız da mümkün. Kısacası YouTube, TikTok ve Instagram'da gelir elde etmenizi sağlayacak her şey tek bir sitede ve tamamen ücretsiz. Hazırsanız eğitime başlayalım. Evet arkadaşlar, önce Pippit.ai sitesine gidiyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir site. Bu siteyle artık hiçbir yapay zekaya ihtiyacınız olmayacak. Hem de bedava. Gördüğünüz gibi Start for Free sağ tarafta üstte tıklıyoruz. Şuradan Connect with Email, aşağıda Sign Up tıklıyoruz. Bu kadar basit. Şurada doğum tarihinizi belli edin. Çok önemli değil. Bir tarih belli edin. Ve burayı da geçiyoruz. Ve böylece rahatça Pippit sitesine üye olduk bedava. Şimdi ne kadar kredi bize veriyor? Yaklaşık 600'den fazla bize kredi veriyor. Şimdi evet. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açılıyor. Şurada ben bir denemek için bir prompt yazmışım. Nasreddin Hoca'dan bir hikayesini. Bir hikayesini şurada Gemini'den istemişim ki bana bir komik bir hikaye Nasreddin Hoca'dan bana hazırlasın. O hikayeyi burada yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ayarlar içinde dili Türkçe'ye kaydediyorum. Ve videonun ölçüsünü de size'ını da seçiyorum. Şuradan Agent Mode üstünde olmalı gerekiyor. Böylece uzun mesela YouTube'a uygun bir videolar hazırlar bizim için. Peki devam. Burada videonun amacı ne? Eğlence, hedef kitle çocuklar tabii. Video tarzı hem belgesel üstünde olsa gerçekçi görseller var. Çizgi filmi de çizgi filmi işte. Şimdi burada biz çizgi film modunu deniyoruz. Continue. Şimdi birkaç dakika sürer. Birkaç dakika sürer. Ben buraya geçiyorum ki sizin vaktinizi fazla almayayım. Biraz beklemeniz gerekiyor. Çünkü uzun video hazırlıyor. Yani bir dakikadan bile fazla.
Eğer hikayeniz uzun olursa. Evet, video hazır oldu. Kaydediyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi video indiriyor. Ve şimdi bakalım. Beraber izleyelim.
Neden inanmıyorsun?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir çizgi filmi bizim için hazırladı. Siz böyle kullanabilirsiniz. Instagram sayfasında ya da YouTube sayfasında paylaşabilirsiniz ve para kazanabilirsiniz. Şimdi başka modelleri de var. Sonra deneyeriz. Şimdi Image Studio'ya tıklıyoruz. Bakalım Image Studio nasıl bir... Şimdi bunu da unuttum. Başka bir, bu sefer başka bir video modunu deniyoruz. Light mod. Yine Türkçeyi seçiyoruz. Bakalım bu nasıl bir işlem ve nasıl bir araç, nasıl bir model doğrusu. Bu kez Keloğlan'dan bir hikaye. Ben burada Farsça yazıyorum. Siz <laughs> benim keyboard'umda, yani klavyemde Türkçe alfabesi yok. Farsça istiyorum. Gemini'den ki Keloğlan'ın hikayesinden bir komik bir kısa bir hikaye bizim için hazırlasın, bize versin. Bakalım nasıl olur. Evet. Bakalım. Güzel. Şimdi bu hikayeyi kopyalıyoruz. Gemini'nin verdiği hikayeyi kopyalıyoruz. Ve Pippit sitesine dönüyoruz. Bu kez dediğimiz gibi, söylediğimiz gibi başka modu seçiyoruz. Light, lite, light mı, lite mi? <laughs> O modu deniyoruz. Bakalım daha hızlı yazmış altında. Yine dili Türkçe'ye çeviriyoruz. Yani seçiyoruz. Kaç saniye olsun da en iyi, yani ne kadar kendisi uygun görse. Analyzing your prompt. Promptumuzu analiz yapıyor. Bakalım. Bayağı bir farklı oldu. Şimdi ben sanıyorum ki bu O videoları, resimleri yapmıyor yani yapay zeka ile. Burada artık daha fazla şeye uygun, reklam filmi için uygun. Gördüğünüz gibi mesela yazmış hangi şeyleri kullanıyorsunuz. Mesela TikTok mu? Bir produce eğitim. Bakalım. Şimdi deneriz işte. <laughs> Bak, affedersiniz, ben bazen dilim dolaşır. <laughs> Biraz biliyorsunuz zaten. Anlatmıştım, ben İran Türküyüm. Şivemizden dolayı biraz zorlanıyorum. Özür dilerim yine. Evet, bayağı bir video hazırlamış gördüğünüz gibi. Ama anlattığım gibi bunlar daha çok reklam sektörü için daha iyi bir ürünü tanıtmak için, efendime söyleyeyim kitap, ne bileyim elbise falan tanıtmak için bu bölüm daha çok uygun bence. Şimdi bakalım resim nasıl bizim için hazırlar. Şimdi Image Studio'ya gidiyoruz. Bakalım AI Design Nano Banana Pro. Burada hazır promptlar da var sanki. Ha, gördüğünüz gibi hazır prompt da var. Biz kendi resmimizi yükleyelim. Ben mesela bu sefer başka bir resmimi yükleyeyim. Hangi resmim olsun? Gözlüklü olsun. Bakalım. Bu iyi. Bunu seçeriz. Şimdi resmimi yüklüyorum. O kadının resmini siliyorum. Gördüğünüz gibi kahve var. Coffee shop var. Bir de ben varım. Model wearing sunglasses, holding coffee, standing door. Diyor ki ben diyor model güneş gözlüğü takmış. Bir fincan kahve de elinde, coffee shop'ın önünde durmuş. Bakalım nasıl bir resim bizim için hazırlar. Bu bir hazır promptudur. Siz istediğiniz promptu yazabilirsiniz. O kaç resim verdi? Güzel güzel. Bence aşağıdaki daha güzel. Tıklıyorum. Çok güzel. Ama daha güzel de olabilir. Ha, bayağı yakışıklı <laughs> düşmüşüm arkadaş. <laughs> Upscale tıklıyoruz upscale üstüne. Upscale image resmin, fotoğrafın kalitesini çok yükseltiyor. Yani daha fazla yükseltiyor. Bakalım.
Çok güzel bu arada. Yukarıdan gördüğünüz gibi kredilerimizi de yazıyor. Bayağı ben şey üstüne tıkladım. Fotoğrafı videoya çevirsin. Bakalım nasıl bir video bizim için hazırlar. Burada yine sanki dil seçmemiz gerekiyor. Yine Türkçeyi seçiyoruz. Böyle hazır bir prompt da yazmış. Use the upload media to reference the generate video. Yani böyle bu resmi bir videoya çevir. <laughs> Çok basit bir prompt kendisi yazmış ama siz daha profesyonel bir prompt yazabilirsiniz. Burada çünkü biz deniyoruz. Çok fazla sizin vaktinizi almak istemiyoruz. Eğitiyoruz. Geçiyorum çoğu yerlerden. Burada da gördüğünüz gibi çok önemli bir şey değil. Videonun purpose, promotional, target, audience. Diyor ki mesela kim bakacak, hedef kim, hangi grup, mesela general public yani normal. <laughs> Buraları geçiyoruz işte. Kendisi ne uygun görmüşse o iyi. Bakalım nasıl bir video olmuş, videoyu indirsek. Bakalım nasıl benden video çekmiş.
Günlerin en zor anı sabahın ilk saniyesi mi? O zaman sizi sade bir ritüel bekliyor. Herkesin bir sırrı var. Benimki kahvenin gücü. Gününü ele almak için neyine ihtiyacın var?
Arkadaşlar çok güzel, gördüğünüz gibi bir reklam filmi için harika. Mesela dükkanınızı, efendim ürünlerinizi reklam yapmak için artık para harcamaya gerek yok. Çok güzel. Şimdi başka buradan da image üstünde tıklıyoruz. Modelimiz Nano Banana Pro. Yine resmimizi yüklüyoruz. Bakalım buradan nasıl resim hazırlar. Bizim için fotoğrafı nasıl hazırlar. Buradan bence daha profesyonel. Direkt buradan seçelim. Daha profesyonel, gördüğünüz gibi Nano Banana Pro kalite de 2K üstünde. Böyle bir prompt, basit prompt yazıyorum. Close up shot of handsome man. Diyorum ki yakışıklı bir erkek İtalya takım elbisesi giymiş, klasik bir takım elbise. Fotoğrafın karesi yakın olsun. Bir kafede oturmuş ve İstanbul'da kahve içiyor. Bakalım bir nasıl bir video bizim için hazırlar. Aa, kusura bakmayın, <laughs> özür dilerim, resim. Nasıl bir fotoğraf bizim için hazırlar. Nano Banana Pro ile. Gördüğünüz gibi resmi hazır, fotoğrafı hazırlıyor.
Abi bu daha çok güzel. Bence bu daha profesyonel buradan. <laughs> Çok güzel fotoğraf hazırladı. Yani promptumuz da daha iyiydi bence. Çok güzel yani, inanılmaz gerçekçi ve detaylı. Arkama bakın ya. <laughs> İnsanlar çok doğal, çok gerçekçi. Kahve, Türk kahvesi elimde, su da yanında. Şimdi Animate üstünde tıklıyoruz. Yani bunu videoya çevir. Bakalım nasıl bir video bize verir. Hemen hemen şu fotoğrafı. Diyor ki birkaç dakika bekleyin. Videonuz hazır olsun. Tamam, bekleriz. Evet. Şimdi videoyu izleyek beraber. Arkadaşlar inanılmaz ve güzel ve gerçekçi. Harika. Gördüğünüz gibi resmi de fotoğrafı da kaydedelim. Başka bir kabiliyetin, sitenin, bu aracın şeyine avatar yaratma. Siz avatarla yaratabilirsiniz. Kendi resminizle, fotoğrafınızla video olarak da oluyor ama videosu paralı sanıyorum. Video avatar olmuyormuş. Çünkü bir para. Evet. Video avatarı paralı ama resim avatarı sanırım bedava. Yine avatar üstüne tıklıyoruz. 3 free users, yani 3 tane resim bedava avatar yapabiliriz. Ben buradan resmimi yüklüyorum. Hem kendisi hazırladığı resmi yüklüyorum. Şuradan evet resmin boyutlarını seçiyorum. Verify. Burada mesela meşhur bir insanın avatarını izin vermiyor. Burada seçiyor, bakalım gerçekçi mi? Evet. 28 dakika sonra hazır oluyormuş. Ama böyle yazıyor ama daha çok hızlı hazır olur. Ya çok gerçekçi arkadaş, çok güzel. Şimdi buradan avatarın üstünde tıklayabiliriz ve istediğimiz metini yazabiliriz ve avatar bizim yerimize konuşabiliyor. Ve böylece bu yoldan da bu yöntemlerle de para kazanabilirsiniz. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da Gördüğünüz gibi altyazı da yapıyor. Ya bundan daha güzel ne olacak? Bu bir site, yapay zeka sitesi ne kadar hizmet verebilir ki? Gördüğünüz gibi burada metini yazıyoruz. Buradan da altyazının modellerini seçiyoruz. Nasıl olsun. Her seferinde de gördüğünüz gibi mesela belli bir kredi azaltıyor. Şimdi burada AI Talking Photo var. Yani resmi veriyoruz. Avatar değil ama bir fotoğraf yüklüyoruz. Sonra hem metin verebiliyoruz hem de sesi yükleyebiliyoruz. Şimdi ben burada metin yazabilirsiniz ama ben burada şey deneyeceğim. Kendi sesimi yükleyeceğim. Bakalım nasıl lip sync yapar. Evet. 73 kredi azaltıyor. Burada videonun kalitesini seçebiliyoruz. 2K kadar kaliteli. Çok rahatça download tıklıyoruz. Evet. Yukarıda sağ tarafta gösteriyor ne kadar daha hazır olur. Biraz bekliyoruz ve tamam. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar, buraya kadar geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir like de atın, bu İranlı Türk kardeşinize destek olun. Ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok gerçekçi ve çok güzel lip sync yapmış. Ve lip sync'i de çok güzel, harika kullanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi çok faydalı bir site. Her seferinde yukarıda sağ tarafta profilimizi üstünde tıklayabiliriz. Şimdi sonra siteden